Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salat ve selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ala rasulina Muhammedin salavat. Mektubattan okuyacağız inşallah. Mektubattan, birinci mektuptan en son hatırlayacak olsanız bir önceki dersimizde Mevlana Camii'nin sellevhasıyla, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin sellevhası olan Dost istersen Allah yeter, evet o dost ise her şey dosttur, yaran istersen Kur'an yeter manasıyla Yalnız biri iste başkaları istenmeye değmiyor yalnız biri çağır başkalara her vakit gelmiyor manasını yani Mevlana ile Üstad Hazretlerinin o sel levhasını birleştirmiştik. İkisini beraber düşünüp okuyup anlamaya çalışmıştık. Şimdi ona bağlı olarak da hatırlarsanız oradaki derste şöyle bir ifade kullanmıştık. E, muhabbet Allah rızası için olmayınca insana zarar veriyor. Fani muhabbetler, mecazi muhabbetler insana zarar veriyor manası olmuştuk. Onun bir devamı olarak Birinci mektupta olan e, Mahbublara olan Mecazi Sevgiler, sevgililere olan Mecazi muhabbetler manasını Okuyup anlamaya çalışacağız Hani belki bir mana açılır Belki bir istifade olur diye Beraber anlayacağız Dördüncü sual, birinci mektuptan sayfa 10 Mahbublara olan Aşkı mecazi Aşkı hakikiye inkılab ettiği gibi Acaba Ekser nasta bulunan dünyaya karşı olan aşkı mecazi dahi bir aşkı hakikiye inkılap edebilir mi? Şimdi tarikatta nasıl? Önce fenafi şeyh, şeyhinde fani oluyorsun. Şeyhin fani olduğunu görüp fenafir resul oluyor. Peygambere yöneliyorsun aleyhissalatü vesselam. Sonra peygamberin de fani olduğunu görüp Allah'ı fena Allah da fani oluyorsun. Ee, tarikatta veya ehli zikirde, ehli kalpte böyle bir yol var. Seyri sülük var. Ee, fani sevgililerin fani olduğunu görüp fenaya gittiğini görüp baki zülcelali aramak Allah'a arayıp bulmak hatta e, nakşiro yasası nakşirehisleri bu noktada ne yapmışlar ya baki entel baki ya baki entel baki deyip mahbubların fani olan yüzlerini görüp mahbubu bakiye yüzlerini çevirmişler şimdi buradaki sual de şunu diyor muhabbette böyle insanlar sevdiklerinin fani olduğunu görüp ölümünü, ayrılığını, fenaya gittiğini görüp Allah'a yöneliyor. Evet doğru. Peki bu mana insanların ekserisinde şöyle bir hastalık da var. Dünyaya muhabbet, mala muhabbet, paraya muhabbet, makama muhabbet. Bu Allah'a yönelir mi? Bu ahirete yönelir mi? Sual bu. Mahbublarda olan fani yüzünü görmek Allah'ı görmeye vesile oluyor. Eğer insan aklını başına alsa Allah'ı buluyor bu manı ekser nasta olan insanların dünyaya olan aşklarında o aşkın fani olduğunu görüp Allah'a yönelmek manası acaba mümkün olur mu? Sual bu. El cevap. Evet dünyanın fani yüzüne karşı olan aşkı mecazi. Dünyanın fani yüzüne olan mecazi aşklar. Eğer o aşık o yüzün üstündeki zeval ve fena ve çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirirse baki bir mahbub arasa baki bir sevgili arasa dünyanın pek güzel ve aynı esma ilahiye ve mezra ahiret olan diğer iki yüzüne bakmaya muvaffak olursa o gayri meşru mecazi aşk o vakit aşk hakikiye inkılaba yüz tutar. Fakat bir şart ile ki kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Eğer ehli dalalet ve ehli gaflet gibi kendini unutup afakat alıp umumi dünyayı hususi dünya zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Mer ki harika olarak bir deste inayet onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir etmek için şu temsile bak mesela Burada fark, fark etmişsek eğer birkaç yere atıf yaptı. Dünyanın 3 yüzü var diye bir ay önce yaklaşık olarak bir ders okumuştuk hatırlarsanız. Hem YouTube kayıtlarında var hem de sizler zaten dinlemişsiniz. Ee, dünyanın 3 yüzü var. Birinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin mezrasıdır, tarlasıdır. İkinci yüzü yani ahiret nerede kazanılacak? Dünyada. İkinci yüz nereye bakar? Allah'ın isimlerine bakın burada dünyanın mahluku olan bir çiçeğin üzerinde Cenab-ı Hakk'ın Esma-i İlahiye'si Veya benim vücudumda, benim yüzümde, gözümde Esma-i İlahiye İkinci yüzde Esma-i aynı dallığı. Üçüncü yüzü ise ehli dünyaya bakar, e, gafil insanların oyun ve eğlence yeridir. Evvelki iki yüze bakan insanlar ahiretini kurtarır. ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına namaz olur. Ama üçüncü yüze bakıp, üçüncü yüzde eğer kaybolursa yani gafillerin maşukası olan dünyaya aldanıp, o gafillerin maşukası olan dünyaya aldandıktan sonra o dünyayı ebedi zannetse işte orada gaflet ve dalalete düşer. O derse havale ediyoruz. O derste bunun detaylı izahı var. Yaklaşık bir, bir buçuk ay önce bunu detaylı bir şekilde okumuştuk. O ders bunun izahını yapmış. Atfen söyledik sadece. Üstadımız o zaman cevaben dedi ki ne dedi? Evet o insan eğer dünyaya bakıp dünyadaki eşyanın, malın, makamın, şöhretin fani olduğunu görürse baki makam arayacak. Mesela bir yerde yöneticisiniz, idarecisiniz. Fani olduğunu görüyorsun baki bir makam istiyorsun. Mal mülk bakıyorsun Allah Allah elinden gidiyor kaybolacak. Yaşlanıyor, eskiyor, yıpranıyor. O zaman ne diyorsun? O zaman bana baki bir ev lazım. Baki bir binek lazım. Baki bir gençlik lazım. Her birinin fani yüzünü görüp bakiye mi teveccüh oluyorsun? İşte insan dünyanın bu fani yüzünü görüp o fani'den katı alaka edip baki'yi bulabilir dedi üstadımız. Yalnız bir şart ile ki kendinin zail ve hayatının hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmeyeceksin. Şimdi bir devam eden dünya var. Harici dünya. Bir de benim bu dünyam var. Bak mesela benim dünyam şu anda bu odayla alakadar. Etrafımdaki insanlarla alakadar. Bu daireyle alakadar. Bu apartmanla alakadar. Bu mahalleyle alakadar. Bu şehirle alakadar. Bak benim dünyam bu kadar. Ama en dairedeki dünyam neresi? Kendi iç dünyam. İnsanlar nerede hata yapıyor? Şu geniş dünya var ya. O dünyayı kendi dünyasıyla karıştırıyor. Halbuki o dünyanın bizden haberi yok o geniş dünyayla eğer karıştırırsan yanlış yapıyorsun. Bir şart ile ki kendi dünyasıyla harici dünyayı karıştırmayacak. Buna bir örnek verecek şimdi. Şu güzel zinetli odanın, şu güzel süslü odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam aynası bulunsa. Dört kişi farz edelim burada. Dört endam aynası var, boy aynası var. Her bir odada da değil mi? menzilde dört tane duvar var. Her bir duvarda dört ayna var. Biz de dört kişiyiz. Dördümüz bir aynanın karşısında durduk. O vakit beş oda olur. Aynalarda görünen birer oda dört oda. Bir de gerçek oda beş oda. Biri hakiki ve umumi. Gerçekte bir oda var burada. Diğer dördü aynada görünen misali. Herkes kendi aynasına bakıyor odayı görüyor. Benim bir odam var diyor. O bakıyor bir odam var diyor. Bu bakıyor benim bir odam var diyor. Ben bakıyorum benim bir odam var diyor. Ama gerçek oda kaç tane? Bir tane. Dört tane de ne vardı? Endam aynası boy aynasından dolayı. İşte hususi odamızın şeklini her birimiz kendi aynamızın vasıtasıyla 30 hususi odamızın şeklini heyet rengini işlemiyoruz. Kendi aynamıza bakarız. Aynayı kırmızıya boyarız o da kırmızı olur. Aynanın açısını değiştiririz o da üçgen yaparız. Herkes gerçek odaya müdahale edemez ama kendi boy aynasındaki hayali odasına aynaya dokunuşlar yapmakla boyar. mesela bu e, antrasit gri olan veya işte bu yeşil olan koltuk aynaya renk vermekle mavi yapmakla mavi olur. Aynayı siyah beyaz renge çevirmekle siyah beyaz olur. Renklendirmekle yani film çekmekle üzerine. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boya vursak yeşil görünür. Ve hakeza. Herkes, herkes aynada tasarruflarla çok vaziyetler verebilir çirkinleştirir yahut güzelleştirebilir. Çok şekillere koyabilir. Fakat harici ve umumi odayı kolaylıkla tasarruf ve tahir edemeyiz, değiştiremeyiz. O da hususi odayla umumi oda, hakikatta birbirinin aynı iken, ahkanda, hükümde ayırdırlar. Sen bir parmak ile odanı harap edebilirsin. Yani aynayı yerinden aradın ve aynayı kırdın. Ayna kırdınca oda kırılmış olur. Harap edebilirsin. Fakat ötekinin kılını bile kıpırdatamazsın. Şimdi, Dünyada herkesin bir dünyası var. Herkesin bir boy aynası var. İşte dünya süslü bir menzil. Her birimizin hayatı bir endam aynasıdır. Herkes dünyayı nereden görüyor? Kendi aynasından görüyor. Endam aynasıdır. Kendi hayatında, kendi endam aynasında ufak dokunuşlar yapmakla, ufak farklılıklar yapmakla hayatı, dünyayı değiştirebilirsin. Ama kimin dünyasını? Kendi, kendi dünyanı. Başkasının dünyasına zarar verebilir misin? Yok. Mesela senin başına bir iş geliyor. Mesela para kaybediyorsun. Ağlıyorsun, sızlıyorsun, kendi aynanda yanlış bir dokunuş yapmışsın, para kaybetmişsin ticarette veya kazanmışsın. Peki sen burada ağlarken yan komşunun haberi var mı? Allah her şey güllük gülistanlık diyor. Mesela ekonomik kriz oluyor. Ne oluyor? Bir kısmı insanlar kaybederken bir kısmı ne yapıyor? Kazanıyor. Kazanıyor. Krizi fırsata çevirmiş adam. Şimdi senin dünyana göre ne diyorsun? İnsanları çok görürsün. Ülke battı, ekonomi bozuldu, insanlar perişan oldu, insanlar aç. Doğru. Kimin ki aç? Aynı demek. Kendi aynandan bakıyorsun, kendi aynanla dünyanın aynasını karıştırıyorsun. Ne diyor? Türkiye battı. Öbür adama gidiyor sıfır araba almış altına. Elhamdülillah diyor ya. İhracat arttı diyor. Acayip üretim yapıyoruz şu anda diyor. Veya diyor kıyıda kenarda biraz altınımız var diyor. Çok değerlendi diyor. Gayrimenkulümüz var diyor. Arttı diyor. O zaman gerçek dünyaya sen müdahale edemezken, kendi dünyandaki yaptığın hatayı gerçek dünyayla iltibas ediyorsun, karıştırıyorsun. Zannediyorsun ki gerçek dünyada arıza var. Aslında arıza nerede? Senin kendi dünyanda. Şimdi şartı anladık mı? Üstad ne dedi? Bir şartla kendi dünyayla umumi dünyayı karıştırma kardeşim. Çok mükemmel bir misal. Herkes dünyaya nereden bakıyor? Kendi aynasından bakıyor. Ekonomik kriz diyorum. Kendi cebinde para yok ya. Ekonomide kaybetmiş ya. Zannediyor herkes kaybetmiş. Veya e, ailesinden birisi vefat ediyor, bir akrabası vefat ediyor. Her yeri yas, matemhane şeklinde görüyor. Öbür buradan düğün yapıyor, mutlu mesut, memnun hayatında. İşte hayat böyle. İnsanların yaptığı en büyük yanlış, en büyük arıza kendi boy aynasıyla, misali dünyasıyla hakiki dünyayı iltibas ediyor, karıştırıyor ve ona göre hüküm veriyor. İşte yanlışlık, arıza buradan çıkıyor. Evet, çok güzel bir temsil. İşte belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir. Hayatımız bir kalem. Onunla o sayfeyi alemimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Hayatımız bir kalem. Onunla çok sayfeyi alemimize çok şeyler yazılıyor. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki Bak şimdi dünyayı seviyor herkes. Herkes sever. Kim sevmez dünyayı? Dünyayı sevmeyen yok. Herkes seviyor. Evini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu, hayatını kazanmayı bak. Üstad Hazretleri diyor ki evet eğer dünyayı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstüne bina edildiği için hayatımız gibi zahil, fani ve kararsızdır. Hissedip bildik. Şimdi kıyamet soruyor herkes değil mi? Buna ne denilir biliyor musunuz? Muhalata denilir. Aldatmaca. Ne demek üstadım ya? Ne demek istiyorsun yani? Kıyameti merak ediyorsun. Halbuki kıyamet ne zaman? Kendi ölümü. Anladık mı karıştırmayı? Şimdi insanlara desen ki ya kendi ölümü düşün ahiret ağzına hiç. Gel kardeşim sana kıyamet alametlerini anlatacağım. Oo, anlat hocam anlat dinleyelim diyor hemen. Heyecan. Şimdi bizim YouTube derslerine bak. En çok izlenen videolar kıyamet alametleri. Deccal Mehdi Süfyan. Yani insanlar karıştırmış. Neyi merak ediyor? Harici dünyayı merak ediyor. Halbuki enfüsü dünyanın kendi aynana bakman lazım. Enfüsü kendi aynasında olan derslere baksan. Ya dersteyse uyuyor. Yahut da işte sonra merak edip bakmıyor, ilgilenmiyor. Hepimiz bu muhalataya, yani his, yanılsamasına, his yanılmasına kaptırmışız kendimizi. Herkes bu hatayı yapıyor. Bu misali unutmayalım, aynı önü. Herkesin kendi aynası var. Sen kıyamet sorduğu zaman, bırak kardeşim sen kendi kıyametini yap. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar kıyamet ne zaman kopacak? Benim birinci da e, hanımın bir şey ölümü demiş birinci kıyamet, benim ölümüm de büyük kıyamet. Asıl büyük kıyamet kendi ölümü diyor o beni ilgilendirmez demiş. O başkalarının dünyası demiş. Bak. Bu bir hakikattır işte. İnsan önce kendi dünyasını tefrik edecek, ayırtlayacak, soyutlayacak. Ona göre düşünecek. Eğer dünyamız sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zahil, fani, kararsızdır hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz o hususi dünyamız aynı oldu ve temsil ettiği güzel nukuş esma ilahiye döner ondan cilve ismaya e intikal eder hem o hususi dünyamız ahiret ve cenneti muvakkat bir fidanlı olduğunu derk edip idrak edip ona karşı şiddet hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi faydasına çevirsek o vakit mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder. Yani dünyayı seviyorsun, dünyanın fani olduğunu gördün. Zengin de ölüyor, fakir de ölüyor. En büyük zenginlik kanaat. Mal istersen kanaat yeter. Daha önceki derslerde yine söyledik. En zengin adam eğer kendini daha zengin biriyle kıyas ediyorsa ona göre fakir ya. Onun için mutlu değil. Başka adamın mesela onun bin tane elemanı var, personeli var. O kadar büyük bir fabrikatör. Öbürü beş bin kişi çalıştırıyor. Ya diyor daha ne zenginler var. Adam mutlu değil. Ama insan bir bakıyorsun helaline rızık kazandı. İslami çerçevede 81 gram altın olan zengin. 81 gram altın varsa elhamdülillah diyor. Çok şükür iyiyiz evimiz var. Mutlu. Kendini neyle kıyaslıyor? Aşağıdakiyle kıyaslıyor. Onun için mutlu. Öbürü ise zengine kıyas yaptığı için kanaat edemiyor. Mutlu değil, huzurlu değil. İşte dünyanın bu fani yüzünü görüp, muhakkat yüzünü görüp, geçici yüzünü görüp, dünyayı ahiretin mezrası, çalışma, kazanma, ekip biçme yeri olarak düşünse, aynı i Esma İlahiye'nin cilvegahı, tecelligahı olarak görse, o vakit, o mecazi muhabbet, dünyaya olan fani muhabbet, aşkı hakiki olan Allah'a yahut ahirete, muhabbete inkılap eder. Yoksa nesullaha fe ensahum enfusuhum humul Sen mazhar olup nefsini unutup hayatının zevalini düşünmeyerek hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip kendini layemut farz ederek dünyaya saplansa şiddet hissiyat ile ona sarılsa onda bu olur gider ayet diyor. Onlar gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular. Allah da ceza olarak onlara kendilerini unutturdu. İnsana cenab bakın Hakk'ın vereceği en büyük musibetlerden birisi insanın kendini unutması. Yani ölümü düşünse başkasına verir. Hastalığı musibeti görse başkasına verir. Nimetleri kendine alır. Musibet, musibeti, hastalığı başkasına verir. İşte bu insan daima zarar görür. Hiçbir zaman kar edemez. Her zaman zarar içinde yuvarlanır gider. Onda boğulur gider. O muhabbet onun için bela ve azaptır. Dünyayı ne kadar seversen sev, ayrıldığın için sana daha çok azap veriyor. Hatta o diyor ya teveffeli Müslüman bir salihin. Yani ya Rabbi dünyadan beni diyor hayırlı bir şekilde ayrıdan. Hüşyar olan kalplere sevdiriyor dünyanın fani yüzünü gösterip. Çünkü o muhabbet yetimane bir şefkat meyusane bir dikkat temelli eder. Bütün zihayatlara acır hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir dikkat bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez ye ısı mutlak içinde elem çeker. Şimdi bahar mevsimi ölüyor. Onlara acıyor, bitkilere, hayvanlara. Elinden bir şey gelmediği için, hayrete iman olmadığı için, aslında onların asıl vazifesinin Esma-i olup aslında vazifelerini yapıp bitirip gittiklerini bilse, anlasa, görse o vakit diyecek ki tamam kardeşim. Allah zaten böyle yapıyor. Kışın kar yağıyor. Elhamdülillah kar vazifesini görecek, gidecek. Yazın bahar açacak, çiçekler vazifesini görüp gidecek. Hüzün, gam, keder olmuyor. Maksadını anladığı için. Ama diğer adam, hakikatını bilmediğinden hiçbir şeye, her şeye ağlıyor ama hiçbir şey elinden gelmiyor. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam o şiddet şefkatin elemine karşı ölü bir silah bulur. Mesela şarkıcılar, türkücüler onun için mesela şarkılarında devamlı dünyayı tahkir ediyorlar. İşte batsın bu dünya, bitsin bu dünya. İşte hakaret vari. Aslında niye biliyor musun? Dünyayı çok sevdiği için dünya eline geçmiyor. Yahut geçse de elinde durmuyor, gidiyor. Onun için dünyayı isyan ediyor. Yoksa dünyaya eline geçtiğinde elinde kalsa veya dünya eline geçirse isyan etmeyecek. O isyankarların, o şairlerin, o yetim imanı ağlayan şarkıcıların, türkücülerin aslında en büyük sıkıntılar, dertleri imansızlık. İmansızlıktan dolayı, ahireti olan iman boşluğundan dolayı bunu anlamıyor, idrak etmiyorlar. Evet. Acıdığı bütün zihayetlerin net netle zevalinde bir zat-ı baki'nin baki esmasının cilvelerini temsil eden ayna ervahları görür, baki görür şefkati sürura inkılap eder. Onlar acıyorsa mutluluğa inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh ve üstü mukaddesi ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezin ve ihsan ve tenviri daimi görür. O zeval ve fenayı tezzid-i hüsün ve tecdid-i lezzet ve teşhir sanat için tazelendirmek şeklinde görüp lezzetini ve şevkini hayretini ziyadeleştirir. Bahar mevsiminde olan şeyleri, hadiseleri dünyanın içinde olan yaz, kış, ilkbahar, sonbahar döngüsünü ne yapar? Esma ilahiyenin kendini yenilemesi gibi görür. Lezzet alır, zevk alır, şevklenir. Öbürü o fanide fenaya gider. Ama aklı başında olan ehli iman fanide baki görür. Der ki ne diyor? Dalgala denizdeki akarsuyu dalgalanmasında güneşin üstten yansımasıyla o görüntünün daimi olması Güneşin daimiliğinden. Yoksa deniz akıp gidiyor. dalga geçip gidiyor ama yakamoz görüntüsü bozmuyor. Bu neyi gösteriyor? Işık daimi olduğu için görüntü daimi oluyor. İşte o fena yani yazar bozar tahtası var yok. Cenab-ı yok ediyor var ediyor. İhya ve imate. Aslında bize neyi gösteriyor? Hay olan bir zatı gösteriyor. O zaman bu yok oluş ve var oluş hay olan, devamlı daimi olan bir zatı bize gösteriyor. O zaman fena da bakiyi görüyor insan. Fani de bekayı hissediyor. Adem de tabii Adem'de yoklukta boğulmuyor baki hakiki inkılap eden bir muhabbet görüyor hatta şimdi tekrar burada belki bu şeyi bir daha okuyabiliriz o ifade var ya 24. mektuptaki o dedik ya buraya atkan burası bitti şurada işte Aslında çok uzun izah, izah ediyor da. Şuradan şöyle. Beraber de düşünebiliriz. Şuradan uzatıyor ya. Evet. Şöyle. Kısaca. Dünyanın üç tane yüzü var. Birinci yüzü esma ilahiye bakar onların ayneleridir. Hani dersin başında söylediğimiz yeri şey olarak söyleyelim hatırlatma babında söyleyelim. Dünyanın üç yüzü var eşyanın üç yüzü var. Esma ilahiye bakar onun ayneleridir. Bu yüzünde zeval firat adem giremez. Allah'ın isimleri baki olduğundan aslında orada adem yok. Bunu öldüren de çiçeği, hayatlandıran da esma ilahidir. Esma i ilahi baki ise o zaman çiçek bakidir. Adem giremez. Belki tazelenmek ve teceddüt var. İkinci yüze ayrıta bakar. Alem bekaya nazar eder. Onun tarlası hükmündedir. Bu yüzde baki semereler ve meyveler yetiştirmek var. Bekaya hizmet eder. Fani şeyleri baki hükmüne getirir. Bu yüzde dahi mevt ve zeval değil. Ölüm ve ayrılıklar yok. Belki hayat ve bekanın cilveleri görülüyor. Daima ölenler daima doğanlar var. O ölüm ve doğumda ne görünüyor? Ölüm ve doğum hakikatını Ha, varoluş hakikatini yaratan baki bir zat var. Öyle. Üçüncü yüzü ise fanilere bakar. Yani bizlere bakar. Fanilerin ve ehliye ve saatin maşukası, ehli şuurun ticaret, ticaretgahı ve vazifedarların meydani imtihanlarıdır. Bak dünya aynı zamanda imtihan yerimiz. Hem şuur sahibinin ibret yeri hem de ehli dünyanın ehli daleletin boşuna oyun eğlence yeri. İşte bu üçüncü yüzdeki fena ve zeval mevt ve ademin acılarına ve yaralarına merhem için o üçüncü yüzün, iç yüzündeki beka ve hayat var. El-hasıl. Deyip dersimizi bitirelim. Şu mevcudatı seyyale. Akıp giden mevcudat. Doğan, yok olan. Ölen, var olan. Şu mevcudat. Şu mahlukatı seyyare. Yaratılanlar da devamlı bir yerden bir yere gidiyor. Bak şehir şehir geziyor. Dünyada durmuyor değil mi? Gidiyor devamlı bir yere, bir yörünge etrafında. Ay da gidiyor. Bulutlar da gidiyor. Şu mevcudatı seyyare. Bak. Hem mevcudatı seyyale hem mahlukatı seyyare. Vacib bir vücudun yani vücudu kendinden olan varlığı vacip olan o zat-ı zülcelalin envar icat yani nurlu yaratılışı, nurlu yarattığı ve vücudunu tazelendirmek için mütarik ayneler hükmüne değişen mazharlardır. Kısa bir örnekle bu cümleyi anlayalım. Bir öğretmen hep aynı örneği, matematik öğretmeni, bir matematik profesörü bir formülü denklemi yazıyor tahtaya soru çözecek yazıyor siliyor yazıyor siliyor. Şimdi sen diyebilir misin hocam niye siliyorsun ya? Dursun. O adam eşsiz ilmini, o büyük ilmini sana anlatabilmesi için tahta yeterli değil sınıf tahtası. Yazıyor, anlatıyor, siliyor. İşte Cenab-ı Hak esma-i ilahiyesini göstermek için şu dünya yeterli değil. Sonsuz esma-i ilahi sonlu bir yerde gösterilemez. Onun için ne yapıyor Cenab-ı Hak? İlkbahar, son yaz, sonbahar, kış. Hatta her gün, hatta her an an bir an tazelendiriyor. Sonsuz esma-i ilahiyi yazıp bozar tahtasında devamlı yapıyor. Mesela karı yağdırıyor, buzu gönderiyor, üzerine tipi yapıyor, arkasından güneşi gönderiyor. Bak kudretini, gücünü, kuvvetini, icadını, yaratmasını eşya üzerinde an be an gösteriyor, tazelendiriyor. Cenab-ı Hak inşallah dünyanın fani yüzünü görüp fa, içindeki faniyatın fani olduğunu anlayıp idrak edip Baki Celale, ahirete inşallah yönelmeyi bizlere nasip etsin. Öyle diyor. Ey nefis ne vakte kadar faniyatı zaile ile tevakkul bakiyatı daimeden tegafil edeceksin. Ey nefis ne vakte kadar fani şeylerle meşgul olup baki zattan gaflet edeceksin. Cenab-ı Hak inşallah baki zattan gaflet etmeden doğrudan doğruya eşyanın yüzünde Esma ilahi okuduktan sonra onun fenaya giden yüzünü görüp Esma İlahi'nin ebedi tecelligahı olan ahireti istemeyi, ahirete müteveccih olmayı, fani muhabbetlerden baki muhabbeti bulmayı, fani dünyadan da baki alem bulmayı bizlere, sizlere nasip etsin. Subhaneke, la ilmenena illa ma'allem, seneyinde kentsel alimulakim, ve ahiru davahu menilhamdülillah <laughs> rabbil alemin, el-Fatiha.